Açtım, okudum. Hacı Baba'yı ilk yoğun bakımda ziyaret ettik. Demiş Hasan gelsin. İşte bizi hatıra binaen aldılar. O yoğun bakım haliyle beni görünce ve men yetevellallâhe ve rasûlehu vellezîne âmenû ve inne hizballâhi humul gâlibûn bu ayeti okudu. Bu ayeti okudu. Tabi sesi az çıkıyor, şey böyle. Üle humul galibun, onu şey yaptım. Burada açtım, okudum. Yani Cuma'da imam hutbedeydi. Okudum. Sonra imam işte ya eyyühellezîne âmenû men yertedde minkum an dinihi oradan okudu. Sonra bu birinci rekatı, ikinci rekatta da bu ayeti okudu.
Şimdi diyorsunuz.
Şimdi beraber.
Ha.
Geçen hafta yaşadığımız olayı Hacı Baba, ben açtım bu ayeti okudum onun şeyiyle koydum masamda, kapatmadım.
Cuma günkü olay.
Sadece şuraya bastım. Kardeşlerime onu söyledim. İmam bu aynı şeyi Kabe'de yaşadık. Kabe'de de bir mevzu oldu. Orada da imam geldi, o ayetleri okudu. Büyük bir mucize. O yoğun bakım haliyle zor nefes alıyor, ağzında şey var. Beni gördü, biraz böyle doğruldu. Bu ayeti okudu. Bu ayeti okudu. Ve bugün imam bu ayeti okudu. Yani Hacı Baba geçen hafta Cuma günü okudu bu ayeti. Bu hafta onun camisinde ben ayeti açmıştım, kapatmadım. Şöyle şey yapınca işte Hacı Baba bu ayetin mazharı tam mı? Bu ayetin mazharı tam mı? Kim Allah'ı ve onun elçisini ve müminleri dost tutarsa, ki Hacı Baba'nın dostu Allah, elçisi ve müminler hayatı boyunca, bilsin ki galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. Hacı Baba oradan galip olarak çıktı.
Vasiyet gibi de bir şey bu yani.
Ya,
Vasiyet gibi de olmuş yani.
Vasiyet.
şehit.
Giderken de
İçim böyle artık sığmadım ya. Böyle Allah yardım etsin ya. Vallahi.
Gidişinde de hikmet var, gidişinde de mana var, mucize var.
Geçen hafta Cuma günü buradan bindik gittik ziyaret. Bizim işte Nihat şey yaptı, oranın yoğun bakım hekimiyle, o da hekim kardeşimiz. Bizi aldı içeriye ve Hacı Baba ağzında burnunda o şeyler böyle doğruldu, bu ayeti okudu. Ve bu ayet tekraren mihrapta bu cuma okundu. Benim o hocayı tanımam bile, yani yüzünü bile görmüşlüğüm yok. O çünkü imam değil, vaiz. Ve ona selam, hacıya dedim, Hacı Ömer dernek başkanı ya, hocaya selam ve muhabbetlerimizi ilet dedim. O hoca efendinin oğullarından.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, ehlen ve sehlen.
Ben gene yerime oturayım, güneş var ama.
Camın da açık ama.
Hacı Baba'yı seyredeyim var.
Hacı Baba neler yaptı bu cumada, ah ah ah, siz beni Allah tuttu yoksa. Vallahi Mustafa abi. Yani biz böyle keramet peşinde koşan insanlar hiç değiliz ama Allah apaçık gösteriyor.
Hacı Baba'dan mesaj geldi yani.
Hacı Baba bu ayeti bana okudu. Bu Hacı Baba'nın okuduğu, geçen hafta cuma ziyarete gittim Hacı Baba'yı. Bana imamın ikinci rekatta okuduğu ayeti okudu. Ben o ayeti daha imam mihraba geçmeden açtım, onu okuyordum. Koydum, imam geçti mihrapta o ayeti okudu. Sen hafızsın. Ve men yetevellallâhe ve rasûlehu vellezîne âmenû fe inne hizballâhi humul gâlibûn. Kim Allah'ı ve onun elçisini ve müminleri dost tutarsa bilsin ki galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır. O galip geldi. Öyle bir galip geldi ki şehadet şerbetiyle. Allah himmetini üzerimizden eksik etmesin.
Amin, Allah razı olsun.
Bütün ömrünü İslam'a, tevhide, Kur'an'a vermiş. Camiler yaptırmış, dergahlar, Kur'an kursları, talebeler, Allah, şemikler. Hacı Baba ile geçiyoruz, belki yüzün üzerinde araba var. Halk sokaklarda kalkıyor. Buranın imamı.
Allah himmetini üzerimizden eksik etmesin. Yani o mihrapta hoca onu okuyunca, ya çünkü Kur'an'da 6600 ayet var. 6600 ayet var. Yani
Sizin de içinize doğmuş demek hocam. Siz de açmışsınız yani.
doğmadı hocam. Hacı Baba bu ayeti bana yoğun bakımda okudu.
Yok. Yani şey sırasında siz de açmışsınız ya.
Ya, tabii o şeyime geldi bir an. O ayete bir daha bakayım dedim.
Açmışsınız.
Açtım ve imam da orada okudu. Yani o tabii üç tane hikmet.
Üçlü bir şey var aslında.
Ben şimdi buradan açılmışken Kabe'de yatsı namazını bekliyoruz. Kabe'nin hareminde. Orada Hoca Efendi iyi bilir. Ezanla, yatsı ezanıyla kâmet arası yarım saattir. Ezan okunur, namaza yarım saat sonra kalkılır. Böyle kürsüler var bunun gibi. Tabii geniş bir yer, 3-5 tane kürsü var herhalde. Burada Hoca Efendi sohbet ediyor. Fakat çok fasih olduğu için biz de anlıyoruz. Ve yanımdakine şey yapıyorum. Yanımda da bir arkadaşım var. Ona işte böyle dedi, şöyle dedi, sohbet ediyoruz. Sohbeti bitirdi. Asistanı yanındaki. Dedi ki asistanı, işte efendim sorular var dedi. Sorulara geçebilir miyiz? Tamam oku dedi. Yardımcısı var. İnsanlar soru sormuşlar. O da o soruları o hocaya okuyor. Birinci veya ikinci soru. İşte ümmetin peygamberden sonra en faziletlisi kimdir? Yani ümmetin peygamberden sonra en faziletlisi kimdir? Hoca da önce Ebu Bekir, Ömer, sonra Osman, Ali dedi. Öyle deyince ben ayağa kalktım. Fakat biraz mesafe var aramızda, kalabalık da millet şey böyle. Kalktım baktım, ayetler, tabii ben de ayet okuyacağım, hadis söyleyeceğim başka. Kalktım, ayetleri Kulla es'elukum aleyhim ecren illel meveddete fil kurba. Böyle fakat şöyle Kabe'ye baktım. Mustafa abi dedim ki Ya Rabbi burası senin haremin, yani hürmetli yer. Burada tartışma olmaz dedim. Benim de Arapçam bunlara yetmez dedim. Lakin biz mahzun olduk dedim. Kalplerimiz hüzünlendi. Sen bizi teselli et dedim. Sen bizi teselli et. Eyvallah. Hoş geldiniz. Mustafa abi öyle otur. Derken müezzin kâmet getirmeye başladı. Demek ki vakit tamam olmuş. Kâmet getirmeye başladı. İmam mihrabına geldi. Allahu Ekber dedi. Fatiha'yı okuyor. Biz böyle, ben hep orada Kabe'ye bakarak kılarım namazı. Ama orada böyle önüme bakıyorum, yani secdeye mahalline bakıyorum. İsmet Hocam şeyi bir bak bakalım, Meryem Suresi. Meryem Suresi. Meryem Suresi'nden ayetler okuyor. Fakat güzel okuyor ama biz böyle biraz şeyiz. Böyle pür dikkatte dinliyorum. Yani ayetleri şeyden geçiriyorum. Birinci rekatta okudu okudu. Şuraya geldi. Ve vehebna lehum min rahmetina ve cealna lehum lisane sıdkın aliyya dedi. Allahu Ekber.
Anlatmak istediğimi anlıyorsunuz değil mi?
Alimler ve sıddıklar galiba ama.
Sıddık da var. Ali'ye, Ali'yi dört demiş diye. Burada Ali ismini. Burada yüce demek, yüksek demek ama zaten manası da o. Yani Ali'ye dedi, sonra Allahu Ekber herkesi rüküye. Ne diyor ayette? Ve vehebnâ lehum min rahmetine. Biz diyor ona rahmetimizden hibe ettik, hediye ettik. Neyi? Ve cealnâ lehum ve onlar için kıldık lisâne sıdkın aliyye. Yüce bir sıdk dili kıldık. Bu Hazreti İbrahim'in hocam duasının burada kabul olduğunu Cenab-ı Hak, çünkü o böyle bir dua ediyor. Yani bizden sonra gelecekler bize hayırla yad etsinler gibi bir dua ediyor ve onun duasının cevabı bu. Ve cealnâ lehum lisâne sıdkın aliyye. Ali. Yani hoca dedi ya önce Ebu Bekir, Ömer, sonra Osman, Ali. Yani bu tasnif ne gerek var? Kim yapıyor bunu? Yani eğer böyle bir tasnif varsa İmam-ı Ali neden dörde konuyor? Burada Aliye dedi. Sonra birinci rekatı kıldık, ikinci rekata kalktık, buradan devam etti. Bıraktığı yerden geldi geldi. Vezkür fil kitabi İdris. Kitapta İdris'i de an. İnnehu kâne sıddıkan nebiyye. O çok sadık bir nebiydi. Ve rafa'nâhu, onu yücelttik. Mekânen aliyye. Onu âli bir mekana. Ali yani bir mekana yükselttik dedi. Allahu Ekber dedi. Bizim vermek istediğimiz şeyi şimdi bunu ya işte o kendisi verdi.
Kendisi verdi.
Namazda verdi, Kur'an'la verdi. Sonra ya o Ali ile ilgili Pir Efendimiz bu ayeti Hazreti Ali Efendimizle bağlantılı olarak ifade ediyor. Yani bunu biz daha önce yaşadığım bir olayı şimdi bu ayetle yaşadık. Hacı Baba'nın bize okuduğu bu ki o yoğun bakım haliyle bize okuduğu ayeti İmam bugün mihrapta okudu. Geçen cuma okuduğu, ben de açtım bir hatıra olsun okuyayım dedim. Açık tuttum.
Mustafa abi, kısaca şunu diyorum. Hacı Baba'yı geçen hafta ziyaret ettim yoğun bakımda. Bana bir ayet okudu. Bugün Cuma'da imam onu okudu namazda. Söz bitti.
Yani okuyabilir de sizin böyle elinizde okurken kapattıktan sonra
Kapatmadım. Açık.
ha,
Şuraya bastım, açıldı.
onu okuması.
Zaten yani orada nasıl sabrettim? İçime böyle bir şey oldu, bir geri. Allah veriyor ya sabrını. Tabi bunlar yaşanacak şeyler. Biz şimdi Hacı Baba'yı böyle ağlamak, feryat, hiç öyle bir şey olmadı. Çünkü huzurlu yaşadı. Mevlasına huzurla kavuştu. Bize de huzuru bıraktı. Huzur ne? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalplerin huzuru zikrullah. Zikredenler mest olur, Allah ile dost olur. Şimdi tenin abdesti suyla, kalbin abdesti zikrullah ile. Nasıl abdestsiz namaza giremiyorsak, zikirsiz de tevhidin özüne giremeyiz. Öyle Allah'tan başka ilah yok. Kim diyor bunu? Biz diyoruz. E sen neredesin? İkilik var. Allah'tan başka ilah yok derken şirk koşuyorsun. Şehidallahu ennehu la ilahe illa hu. Yani Allah ona şahitlik edecek. Yani la ilahe illallah tevhidi insandaki varlığı, yani kendisinin zannettiği o varlık anlayışını insandan kaldırır. Yoksa alemden kalkacak bir varlık yok. Biz eşyaya vücut veriyoruz. Halbuki onların şey olduğunu da biliyoruz. Şey. Dolayısıyla bu hakikatleri insanı kamil olmadan insanın elde etmesi mümkün değil. Ne diyor Fetih Suresinde Rab Teala? Sana biat edenler hemen ancak Allah'a biat ederler.
Bir hoca tabii biz melami olduğumuz için dedi ki işte vahdeti vücut dedi. Dedim. İşte Mansur enel hak demiş. Ne olmuş dedim demişler. Yani senin peygamberin de diyor dedim enel hak. Yok diyor. Şimdi men re'ani fakat re'el hak. Beni gören hakkı gördü. Bu hadis. Şey yapabilirler, itiraz edebilirler. Ama ayette diyor ki eyvallah herkese ver sonra bana. Ayette diyor ki Cenab-ı Hak peygamberine sana biat edenler Allah'a biat ederler. Sana biat edenler hemen ancak Allah'a biat ederler. Bak dedim, Allah kendini Muhammed'den ilan ediyor. Mana bu değil mi hocam? Yani sana biat edenler innellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallah. Sana biat edenler hemen ancak Allah'a biat ederler. Muhammed'den Allah kendini ilan ediyor. Mansur'dan da enel hak dedi. Mansur'un orada dili yok ki. Varlığı yok. Şimdi muhterem hocam, Allah'ın dışında herhangi bir şeye vücut isnat etmek şirktir. Vücudu vacip olan Allah Teala'dır. Vücudu vaciptir, kendindendir. Dolayısıyla bu mümkün vücutlar vücut değildir. Bu mümkün vücutları varlık yapan hakkın varlığıdır. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Bak şimdi, Allah bizimle kayyum, biz Allah'la kaimiz. O bizimle kayyum, kayyum sıfatını bizimle açığa çıkarıyor. Biz de Allah'la kaimiz, onunla ayaktayız yani onun varlığıyla. Onun için bu izafi olan, nispet olan varlık anlayışından kurtulmadıkça tevhidden içeri giremeyiz. La neye diyoruz? Bir takım ilahlar var da onlar değil. La fiile. Bir şeyler yapıyorsun, fail Allah. Benim fiilim yok. İlahe sıfatım yok. İlla vücudum yok. Allah var. La ilahe illallah. Dört mertebeyi cem etmiş. Biz onu bir cümle. Halbuki Yunus diyor ki dört kitabın manası la ilahe illallah. Hazine, ilmi ledün, gizli hazine. Bir kamil mürşide varmadan olmaz ki. Peygamberimiz mürşitti. Kimisi şeydi, böyle zahirundu, geliyordu camiye, namazı kılıyordu, tesbihi çekip gidiyordu. Ama hakikat ehli peygamberin dizinin dibine oturuyordu. Bu ilmi tahsil ediyordu. Tevhid.
Hacı Baba 1959 sene, bak keramet gibi, mucize gibi şeyler. 59 senesinde geliyor İzmir'e, 27 yaşında. Efendiye biat ediyor. Bu tevhid yoluna giriyor. 63 senede yaşıyor tevhidle. Peygamberler tevhidle geldikleri için 63 sene yaşadı Peygamberimiz. Hacı Baba da biat ediyor ve 63 sene yaşıyor. 59-2022. Onun için Hacı Baba ümmi bir mürşide, Hacı Baba hafızdır, Arapça okumuş, fıkıh, ümmi bir mürşide intisap ediyor ve 19 sene efendisi irtihal edinceye kadar ondan bu ilmi tahsil ediyor. Diyorlar ya bu ümmi insanda ne buldun? İlmin anasını buldum diyor. Özünü buldum. Değil mi Mustafa abi?
Evet efendim.
Sen Hacı Baba'nın o ilklerindensin.
Evet. Evet. Allah razı olsun Ahmet Efendi. Hacı Baba'yı 2 ayda
<laughs>
tuttu.
Mustafa abi, Recep vardı törende.
Önem verdi.
Hacı Baba'ya bir tören yaptık.
Ben de vardım da biraz aşağıdaydım. Sonra senin peşinden koştum ama yetişemedim.
Yapma ya. <laughs> Nasıldı törenimiz?
Vallahi. Harika. Hacı Baba'ya sizlere layık yani.
Buyurun, afiyet olsun. Allah, bizim bu cuma ikramımız var burada. İşte bize bir mucize daha yaşattı be Halil Efendi. İsmetullah Efendi. Yani titretti beni ya. Hacı Baba oradan galip olarak çıktı.